İnanmasan da sonsuzluğun ötesinden umutlarımı getireceğim sana. O küçücük avuçlarına sığmayacak kadar çok ve güzel. Aşıkların meçhul çöllerinden sevgimi getireceğim sana. O güzel gönlünde yer alabilecek kadar masum ve sonsuz. Sensizliğin çaresizliğiyle tanıştıracağım seni. Kalbimdeki sevgi otağına götüreceğim seni. Benim gibi mecnun gözüyle göremez hiçbir göz inan seni. Yaktı mahsun mahsun bakan o çakmak gözler beni. Deli poyraz gibi eserim çılgın bakışlarında. Çakmak çakmak gözünüm bakan kaşın altında. Gönül sarayının prensesiyim, prensiyim. Sen buna inanmasan da mağrurlu gururunun çaresizliğiyim. Gözlerine bir baksana. Sevmiyorum deyip kendini kandıracağına beni kalbine sorsana. on dört üç bin dokuz yüz doksan yedi Cuma. Yerinde söz söyleyen hiçbir zaman özür dilemek zorunda kalmaz. Eyvallah Emre. Eyvallah.